Her kuşun ayağında gagasında bir taş, bomba. Fil vakası işte. Fil ile ve fil ile Mekke'yi, Beytullah'ı yıkmak için geldiği için ona fil işte suresi diyoruz. Kuşlar, ordu havada atıyor. Kime atılacaksa beyninden giriyor. Bakınız burada ne diyor? Hani köylerde ekin biçerler. O biçilen ekinin kalıntıları vardır biliyor musun? Böyle göve yemiş gibi. Biliyorsunuz değil mi? Ha, göve yemiş gibi atıyor bombayı. Aynı o hale getirdik diyor insan. Bir kısmı da kaçmış. Ebrehe de bu şeyden nasibini almış. Yemen'e döndüğü zaman o da aynı hale düşmüş. Yani Yüce Rabbimiz bunların hali şöyle oldu diyor. Aynı ekin biçilmiş ki asfın diyor işte. Göve yemiş ekinler vardır böyle hani sağlam iken o anız derler bizde köylerde. Sizlerde ne derler? Batar insana. Ama böyle çürüdüğü zaman e, hani kurtlar böyle böcekler yuvalarına taşırlar samanı böyle öyle hale getirirler ki un haline getirirler. E, öyle değil midir? İşte Yüce Rabbimiz onu o hale getirdiğini söylüyor. Ey insanlar! Nasıl ki geçmişte benim evime, mukaddes saydığım şeylere düşmanca davranan insanların hali budur. Sakın siz böyle bir şeye teşebbüs etmeyin. Çünkü o, o da insandı sizin gibi. İnsanlar buna tevessül ettiler. O insanlar buna taarruzda bulundular. Allah'ın evine düşmanca saldırıda bulundular. Bunların hali böyle oldu. Sakın gelecekteki insanlar, kıyamete kadar olan insanlar Allah'ın diniyle, Allah'ın kitabıyla, Allah'ın mukaddes saydığı şeylerle uğraşmayın. Düşmanlık yapmayın. Sizin de haliniz aynı öyle olur. Dünyada cezanızı çekersiniz. Ahirette de azabı şeditle karşılaşırsınız. Onun için bunlar bize ne diyor? Bir derstir bu. Bir öğüttür. Geçmişe, geçmişi bize Cenab-ı Hak hatırlatıyor ki geleceğe hazırlanmamızı sağlamak için. Demek ki geçmişi bilmeyen geleceğe bir şey yapamaz. Geçmişte bizim gibi yaşayan insanın iyiliğine bakacağız. İyi insanların haline bakacağız. Bak mesela Sümbül Efendi Hazretleri biliyorsunuz. Bak ölüsü de ziyaret ediliyor. Demek ki Allah'ın dostu bunlar, büyük insanlar. Yani büyük insanlar kiloyla değil, maneviyatla.
İnsanlara hizmet etmiş, insanları kötülüklerden uzaklaştırmış, hep iyi, iyiliği sevmiş, insanlara acımış, insanlara yardımda bulunmuş. Allah cümlemizi, bütün insanları, hatta Müslümanları, bütün insanları şuur versin, akıl versin, iman versin, hidayete nasip eylesin. Hiçbirisi cehenneme girmesin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dediği gibi, Ya Rabbi benim vücudumu öyle büyüt ki, öyle büyüt ki, ya ben cehennemde yanayım da kimse yanmasın diyor Hazreti Ebu Bekir Sıddık. Ne merhamete bak çocuklar. Şu insana bak ya. Şu imana bak. O cehennemi görüyorsun, cehennemin nasıl olduğunu, cenneti nasıl olduğunu Kur'an bize ifade ediyor. Cehennem öyle adı andığı gibi değil. Andığı gibi değil. İnsanlar yanacak. Niye kendi kendine ateşe atıyorsun? Hazreti Ebu Bekir öyle söylüyor. Biz kimsenin cehenneme gitmez. Keşke herkes hidayete nasip etse de Yüce Rabbimiz onun dinine girse de kimse yanmasın. Hazreti Ebu Bekir öyle söylüyor radıyallahu anh. Aman ya Rabbi, bana öyle vücut, öyle bir şey ver ki, efendim, ceset ver ki, yani öyle büyüt ki beni, hepsini ben doldurayım. Cehennemde kimse yanmasın. Allah bu merhameti hepimize de nasip eylesin. Herkesi düşünelim çocuklar. Biz acıyoruz herkese. Acımak zorundayız. Çünkü Yüce Rabbimizin merhameti, merhameti yeryüzüne, bütün varlığa bir tane indirmiş, hepsi yetiyor. Bir arslan yavrusunu severken görüyorsun, birisi pençe attığı zaman öldürür, yavrusunu severken ne oluyor? Değil mi? Hepsi öyle. Allah merhametsizlikten uzak tutsun. <clears throat> Hepimize güzellikler ihsan eylesin. Evet. <clears throat> Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Elem yec'al keydehum fî tadlîlin ve ersele aleyhim tayran ebabil.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Termihim bihicaratin min sicil.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Fecealehum ka'asfin me'kul.
فجعلهم كعصف مأكول.
Allahu Ekber.
الله أكبر.
Rabbimiz rızasına uygun eylesin, Habibinin şefaatine cümlemizi nail eylesin, cemaline müşerref olanlar eylesin. Tamam.